İzmir Santa Maria Kilisesi'nde 8 Aralık Cuma günü Lekesiz Bakire Meryem Ana Görkemli Bayramı kutlandı. İtalyanca olan ayini İzmir Latin Katolik Başepiskoposu Monsignor Martin Metek yönetirken İzmir'in farklı kiliselerinden gelen rahipler ayine eşlik ettiler.
İzmir Santa Maria Kilisesi'nde 8 Aralık Cuma günü Lekesiz Bakire Meryem Ana Görkemli Bayramı kutlandı. Ayin başlamadan önce kemanda Eva Burcu, orgda Peder Giuseppe Gandolfo, soprano Nazlı Alptekin ve bas Hasan Alptekin muhteşem bir küçük konser verdiler. İtalyanca olan ayini İzmir Latin Katolik Başepiskoposu Monsenyor Martin Metek yönetirken İzmir'in farklı kiliselerinden gelen rahipler ayine eşlik ettiler. Rum Ortodoks Peder Atanasios da ayine katıldı. Yaratılış kitabından ve Aziz Pavlus'un Efeslilere mektubundan sözler okunduktan sonra Peder Igor Barbini, Aziz Luka tarafından yazılan Mesih İsa'nın İncil'inden sözleri okudu. Ardından Monsenyor Martin Metek günün anlam ve önemine ithafen vaaz verdi. Ayin sonrası salonda ikram verildi ve böylece cemaat üyeleri arasındaki paylaşım devam etti.